Erol, yeni evin hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Efendim, sebebi ziyaretimiz hazineyle alakalı. O konuyu konuşmaya geldik.
Ne hazinesi? Hadi bakalım. Hop. Hop.
Ama bu son, bu son, bu son olsun.
Hadi. Hadi bakalım. Alemdar Mustafa Paşa'nın hazinesi. Adam Yeniçerilere intihar saldırısı düzenlemeden evvel en kıymetli mallarını gömdüğü yeri işte bu harita gösteriyor güzel kardeşlerim.
Biz bu hazine işine varık Erol.
Hmm, öyle mi?
Benim ufaklığın doğduğu sene Rus pazarından Çin malı bir radyo aldıydım. Yemin ediyorum radyo çocuktan daha az arızalanıyor. Nazife her hafta doktor parası, ilaç parası diye geldikçe elimde avucumda bir şey kalmadı.
Sorma arkadaş. Bir o mu? Benimki de ilkokul birde. Geçenlerde hocaları komşudan bir önlük alın demiş. Bizimki de başlamış ağlamaya. Onu da komşudan isteyemem. Yüzüm yok demiş.
Ya söylemesi ayıp. Kadir abimizin üniversiteye giden genç bir de kızı var. Görsen pırlanta gibi.
Sorma İbrahim.
Belimizi büken de o zaten. Bizim kızı doktor olsun diye tıbba gönderdik. Helal, sıfırdan insan yapıyorlar orada. Bunca masraftan sonra aşağısı hayal kırıklığı olur.
Kadir abi. Efendim, uzun lafın kısası. Varımız yoğumuz. Buyur. Erol tam yetmiş lira.
Sen bu parayla ihaleye girseydin İbrahim. Para değil bu, pul bu, pul. Bu parayla Kadir abinin oğluna coğrafi atlas alamazsın be oğlum. Hazine haritası istiyorsun benden ya.
Madem öyle. Sen günahlarımı affet. Veriyorum. Rahmetli dedemin altın köstekli saati. Üstüne bunu say lütfen. Ne kadar istiyorsan say. Ya biz aslında olayın başında bir hile hurda vardır diye şüphelenmedik değil.
Hile yok. Hurda yok. Ben de alırım istesem parayı. İstesem ben de zengin olurum. Ama kardeşlerim açken, kardeşlerim açken ben nasıl tok olabilirim güzel kardeşlerim?
Nazmi abi, Mahmut abi, Kadir abi.
Burada.
Burada.
Hiç mi gülmeyecek benim yüzüm? Yaş bitti, kan doldu her iki gözüm. Yaş bitti.
Ben de isterim zengin olmak.
Biz ona başta çok inanmadık da ondan sonra oturduk mantıklı bir şekilde düşündük. Biz it köpek gibi çalışıyoruz ama elde yok avuçta yok ve fakat Erol öyle mi? Değil. Erol isterse çalışır, isterse çalışmaz yatar. Fakat her şeyin en iyisi, en yenisi kimde? Onda dedik. Başka türlü bir izahat bulamadık ve Mahmut abi, Kadir abi, Nazmi abi e, ikna olduk.
Burada.
Eh, ne yapalım? Sırrım sonunda ortaya çıktı. Yalnız dostlar, şu kafanızdaki baretleri falan bir çıkarın ya. Kazma, kürekini neyin falan bir bırakın ya. Sanki Daltonlarla Şirine arasında bir hadise zuhur etmiş de siz çıkmışsınız ortaya. Çıkarın şu baretleri ya.
Ben çıkaramam abiciğim. Güvenlik sorunu. Sonra kendimi yaralayıp doktor masrafı çıkaramam.
Bunun saçları barete takılıyor. Çıkmıyor ondan.
Ne alakası var?
Bağırma lan.
Bağırtma lan!
Tamam tamam.
Arkadaşlar toparlanın. Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Bakın, meblağda biraz daha yukarılara çıkarsanız daha iyi haritalar bulabilirim size. Harita size hemen mi lazım? Çok mu acil paraya ihtiyacınız var kuzum?
Vallahi iki aydır parasızlık yüzünde bizim aile komple lezbiyen oldu. Gülme lan.
Tamam, tamam.
Öyle olduk, ne yapalım? İki aydır kursağımıza bir lokma et girmedi. Tüm aile zorunlu lezbiyen. Et yemiyoruz.
Süper. Kadın olsam ben de lezbiyen olurdum.
Nazmi abi affedersin ama adice ve tedirgin edici bir kavrama ve odaklanma sorunu yaşıyorsun. Fakat yapacak bir şey yok. Görüyorsun işte bak yazık. Adam veteceğimiz diyemiyor ya. Halbuki et giren yere dert girmez. Çok ihtiyacımız var bu paraya Erol lütfen. Özellikle benim.
Sorun annen değil mi İbrahim?
Annem. Bu ara biliyorsun çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Kadıncağız her şeyi istiyor yani. Eşyadır, paradır.
Anneni kıramıyorsun da tabii.
Yani ana gibi yar olmaz Erol.
Öyleymiş.
Ben de işte kıramıyorum. Kadir abi. Rahmetli Peder Bey sağken anneme gün yüzü göstermedi. Ben de o yüzden işte köpek gibi çalışıyorum. Varımı yoğumu, bütün maaşımı götürüyorum. Anneme veriyorum. Karım çocuğum da yok sayende.
Şimdi o sorun direkt benimle alakalı değil de...
Erol, anneyle ilgili özel şeyler yanlış anlamayın ama dost meclisinde konuşulmaz biliyorsun.
Estağfurullah İbrahim, bizim gizlimiz saklımız mı var?
Doğru söylüyorsun yani o manada bakarsak. Kadıncağız söylemesi ayıp bir depresyona girdi. Ben de bütün maaşımla gittim kendisine bir tane renkli televizyon aldım son model. Ha işte bunun gibi. Hatta... Hatta bu. Lan bu benim televizyonum.
Nereden senin be? Prototip mi yaptırdın?
Prototipine sokayım. Bu benim televizyonum. Vallahi de benim, billahi de benim. Ben bunu taşırken Trabzon'a vurdum, bunu yan tarafına çatladım bak. Bir buçuk adım. Benim televizyonumun senin evinde ne işi var lan?
Eyvah! Bu bizim evdeki antika abajur değil mi lan? Hanım doktor çağırmıştı bizim çocuğa. Hastane parasını ödeyemediği için bunu sattığını söylemişti bana.
Belki bana sattı Mahmut.
Mahmut abi ne diyorsun? Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var.
İbrahim kendine gel.
Pislik var. Anne, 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 anne.
Abo.
Anne, <laughs> anne, anne akşama sen dolma yapacağım demiştin anne. Yoksa benim de canım çeker diye düşündün de iş yerime girecekken yolunu kaybettin, buraya mı geldin? Geldin de halıya ayağın takıldı, buraya kadar yuvarlandın mı anne? Buraya kadar yuvarlanırken yoksa sağa sola mı eşyaları saçıldı?
İbrahim ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyeyim abi Allah aşkına ya? Ya buna inanacağım ya da Erol'la annemin işi pişirdiğine inanacağım. Ben öbürünü tercih ediyorum abi.
İbrahim kendine gel. Göründüğü gibi değil. Başı bu taraftaydı.
Ya yazıklar olsun. Lisede bir kere elini tuttum diye babama şikayet ettin. Yediğim dayağı bir türlü unutamıyorum.
Ben hanımdan önce bunu istemeye gitmiştim ama vermediler. Verilmiş sadakam varmış.
Abi ne sadakasından bahsediyorsun Nazmi abi? O benim annem.
İçimizde en talihsiz sensin.
Lan oğlum baban rahmetli olduktan sonra iki kez de biz pişirdik işi. <laughs> Bir kuruş bile almadım vallahi. Tok yürekli adam ben ha.
Kadir abi Allah aşkına ne diyorsun abi? A- anne bu vitrin. Anne bu vitrin bizim vitrin. Sen bana bunu satacağım demedin mi anne Allah aşkına? Bunun ön ayakları bozuktur oğlum. Sen bunu tamir et birisinin üstüne düşer yazıktır günahtır demedin mi anne? Yani ben bir cumartesi günümü bu vitrin bu orospu çocuğunun üzerine düşmesin diye mi harcadım anne? Anne.
İbrahim kendine gel. Lütfen kardeşim. Anaya sövmeyelim. Kutsal değerimiz.
Siz şunu bana elden ele bir gönderin.
İbrahim. İbrahim kendine gel. Yavrum. İbrahim.
Adamın üstüne düştü lan. Adamın üstüne düştü.
Sıkıntı yok. Baret var, baret.
Senin amına koyacağım. Senin amına koyacağım.
İbrahim şu yaptığına bak. Yine tamir edememişsin be oğlum. Üç deyince kaldırıyoruz. Hadi. Bir, iki, üç.
Bir şey oldu mu lan?
Sıkıntı yok. Baret var.
Hapşu. Bu ne lan?
Ee, karıştırmasak abi.
Abo! Meral abla lan bu. <laughs> Sami abinin karısı lan. <laughs> Öpeyim abla.
Abi biz kura çekimine denk gelmişiz. Adam grupları belirliyormuş.
Ben evlenmeden önce bunu da istemeye gitmiştim. Bendeki problem ne lan?
Nazmi abicim bir dur Allah'ını seversen. Ortalığı karıştırma. Mahmut abi kafan kanıyor abi.
Ulan! Anasını siktiğim.
Abi sen öyle deyince İbrahim geldi aklıma. Nerede kendisi?
Geldi İbrahim geldi. Seni en rahat öldürebileceği silahı arıyordu. Konuş lan köpek.
İbrahim güzel kardeşim kendine gel. Bak iğneyi dostuna, çuvaldızı yabancıya batıracaksın. Baldızı bana gönder.
Senin ben benzetmene tüküreyim.
Benzetmeye bak. Benzetmelerini bile kendisine kıyamıyor kavat. Ama eşinin dostunu, karısını, kızını, başını sikmeye gelince oh ne ala. Bittin lan sen.
Benim hanım hakkında bir şey biliyorsanız, söylemiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Bak kaç yıllık arkadaşız biz.
Bırak lan şunu. Bu elinde tuttuğum benim evdeki gümüş hançer lan. Düğünümde sen bana hediye ettin. Altı bin lira değeri var bunun. Hanım sattım dediydi.
Ulan ben onu iki kuruşluk bir şeydir diye hediye ettim. Altı bin eder mi o? Şimdi canım çok sıkıldı ama.
Nazmi abi. Abi Allah aşkına sen buradayım diyorsun. Burada değilsin ama kafan nerede senin ya? Sen yanlış şeylere odaklanıyorsun ya. Bu amına kodumun hançeri bu evde ne arıyor diyeceksin.
İbrahim'cim bir saniye müsaade et bana.
Gel lan buraya.
İbrahim biraz kendine gel lütfen. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum ve yavaşça voltumu alıyorum. İbrahim kendine gel.
Lan! Lan nereye kadar kaçacaksın şerefsiz? İt, köpek, anne benim için öldür anne. Benim için şu an öldür anne. Nazmi abi. Nazmi abi. Meral abla yatağın altından çıkarsın yoksa Sami abi alayımıza kayar. Lan!
Oğlum benim hanım hakkında bir şey bilip de söylemiyorsanız.
Tıp kitabı lan bunlar. Hem bir de bizim hıza aldığımız kitaplardan. Ne iş olur lan bu Erol'un tıp kitabıyla? Abo lan senin ananı avradı.
Vay anasını sayın seyirciler be.
Ya dinledin işte. Anladın mı şimdi beni? Deyyus meğerse evi müzayede salonu olarak kullanıyormuş. Para edecek ne varsa karılardan toplayıp açık artırmayla satıyormuş.
Tabii bugün analar günü sen duygulandın ha?
Al, ne bileyim ulan. Dur. Anlatacaklarım daha bitmedi. Dur. Kal burada, ben sana bunun daha gerisini anlatayım.
Hadi benim işim var hadi. Bardakları da sen atarsın hadi.
Çağırdın mı hanımefendinin taksisini Sadi?
Çağırdım, çağırdım, çağırdım.
İşlerini unutma. Ne var lan?
Bak her türlü garipliği anlıyorum ha. İbrahim'in annesinin her anneler gününde seni ziyarete gelmesini de anlıyorum ha. Ama bari siz içeride vakit geçirirken adamı ben oyalamayayım ya. Aa.
Gücüne mi gitti lan?
Gitti tabii, gücüme gitti. Kadın buraya kadar gelmiş bari bir oğlunu görsün be.
Sen İbrahim'i merak etme. Pih, o nelerin altından kalktı. Bu ona koymaz. Tut şunu.
Anne, anne, benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana.
Ratatatam. Nasıl buldunuz?
Vallahi yani şaka maka bu film oluyor yani.
Olacak olacak da skeç dizisi gibi olmuş. Komik değil diye ara bölümleri çekmiyorsunuz ki.
Sen de komik yaz o zaman pezevenk.
Hakkı. Şimdi arkadaşım paramız kalsın, onları da çekeceğiz. Tekincim sen başarıdan sevinemeyen tiplerden misin? Nesin oğlum la?
Yok canım, seviniyorum da.
Tamam o zaman sevin bakalım. Hep beraber sevinelim.
Arriba, ale, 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 ale.
Rina, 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 rina.
Kilo mu aldın lan sen?
Hayırdır Şenol Bey?
Sevin sevin, çak oldu bu iş.
I've been around this great big world. I never met anybody like her. Her soft earth tone eyes shining back at me, like the moonlight that reflects from the sea of tranquility. Oh, she soothes my soul. I'm loving the way she grooves on the dance floor in a short black skirt to the rhythm of my guitar. She dances like a child in a summer rain. She spreads her wings and she flies. My angel, fly angel, my, my angel.
Oğlum bu bugün buraya dördüncü gelişimiz lan. Toplaşıp cami cemaati gibi geliyoruz camiye, ondan sonra alt kata geçip işiyoruz. Hasta falan mı olduk lan?
Ya velev ki olduk Ahmet. Hepimiz aynı anda mı olduk oğlum?
Keyif alıyoruz bence.
Ne diyorsun lan?
Şu dünyada kadınların yapamayıp erkeklerin yapabildiği sadece iki şey kaldı. Biri dünya savaşı başlatmak, biri de bu. Tamamen bilinçaltı bence.
Lan Vedat düzgün yap şunu ya. Oğlum niye yamuk yumuk gideriyorsun sen acedini? Ne iş lan?
E ben sizin gibi değilim ki abi. Ben aktif futbol yaşantıma devam ediyorum.
Pokemon'u kes ya.
Ha ne abi? Sektörün nimetlerinden faydalanmıyorsunuz ki. Ben sizin yerinizde olacağım var ya. Öf diyorum.
Ondan faydalanan arkadaşlar gelip buraya işemiyorlar Vedat. Dikkatini çekiyorum bak, aynı yerdeyiz. Gerçi biz de üst kata çıkmıyoruz ama işte.
Tamam oğlum kızmayın adama ya. Allah Allah. Kendi çapında takılıyor o da. Sen asıl bizim halimize bak Murat.
Hakikaten ha. Rebound canavarına döndük ya la.
Kendi adımıza konuşalım lütfen.
Lan sanki seninki sevgilisinden yeni ayrılıp kucağına düşmedi mi? Benimki de öyleydi aşkın. Bir ışıkçıyla bir volkanla. Feride o da öyleydi oğlum. Faruk'tan sekmedi mi?
Hakikaten ha. Rebound'da öbürlerini servis eden oyuncular gibi olduk ya. Ben Wallace olduk. Dikelme Mutombo olduk ya.
Bırakalım basketbol göndermelerini abiler. Anlayan var, anlamayan var.
Murat abim sever basketbol göndermelerini ya.
Vedat kardeşim, abilerin sohbet ederken şu göstermiş olduğun girişimciliği destekliyorum. Birazdan elinde avucunda ne varsa olduğu gibi sana vermeyi düşünüyorum. Ne diyorsun?
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bu hastalık falan olabilir ha. Arkadaş bir saattir ısrarla devam ediyor. Bırakamıyoruz yani.
Bir zamanlar Murat abinize kadınlar kendi aralarında pivot Murat diye seslenirlerdi.
Ahmet.
<laughs> Boyalı alanda üç saniyeden fazla kalınca biri düdük çalacak zannediyor herhalde diyorlardı.
Ahmet.
Tamam lan tamam Murat.
Senin Feride ile şu olayın ne oldu? Onu konuşalım o zaman, şey yapalım. Onu konuşalım abi.
Konuştum lan, gittim konuştum. Dedim Feride bak aramızdaki dedim ayrılığı dedim ben dedim okey diyorum. Çakozluyorum dedim. Ama dedim bu dedim bizim aramızdaki cinsel gerilim ne olacak? Ben dedim onu bir sormak istiyorum dedim sana. Nedir dedim yani bizim aramızdaki cinsel gerilimin sebebi? Nasıl dedim olabilir mi senle dedim bizim aramızda herhangi bir şey dedim. Sen ve ben dedim.
Sen iki elini birden mi kullanıyorsun lan?
Ee ne dedi?
Hocam.
Söyle offside Ahmet.
Oyuna gireyim mi?
Bilmiyorum Ahmet, kararsızım. Ya yere indir topu, yere indir topu sağdan.
Aa! Ne yapıyorsun ya? Vur kaç. Hocam vur kaç. Ver kaç. Kararsızım ne lan? Kararsızım ne? Hayır dersin, evet dersin. Kararsızım ne lan? Hayır tamam ben de istemiyorum da ben olayı netleştirmek için şey yaptım.
Vallahi Ahmet yanlış anlama da bence Feride yenge şansını biraz fazla zorluyor.
Sadiye katılıyorum.
Ahmet gerçekten beni her yere götürmene gerek yok. Ben artık kendimi bayağı iyi hissediyorum.
Sus Feride, sana yalnız kalmak yok artık.
Feride yenge evde tek başına kaldığından psikolojisi bozulmuş. Ahmet gittiği her yere onu da getiriyor.
Benim psikolojim falan bozulmadı. Hı hı. Evet bozulmadı. Kemal Sunal taklidiydi bu.
Anladım maalesef.
Eşşoğlu eşek.
Dayanamayacağım artık. Kestik kestik öf.
Sıkıntı yok. Baret var, baret. Ama sen yine de kes Vedat.
Ben geldim Feride.
Hoş geldin Ahmet.
Feride, nedir o tam olarak?
Ninja kaplumbağalar. Leonardo, Donatello, Rafael, Michelangelo ve Osman Hamdi Bey. Kendisi sevdiğim bir sanatçı olur.
Ne yapıyorsun tam olarak Feride?
Arkadaşlık ediyorum Ahmet. Pizza yer miyiz gençler? Yaşasın. Terbiyenizi takının. Siz nasıl arzu ederseniz diyeceksiniz.
Karı kafayı yedi.
Salih abi eve uğradı. Bir şey ileteceksen bana söyle dedim. Ben de muhatap bile olmadı, not bıraktı.
Nereye? Sakızla yapıştırmış ya. Ahmet şu kadını hala evine sokuyorsun ya, sana bir şey demiyorum. İmza Salih. Not, imzayı bu kağıtta arama, alçıya attım. Adettir. Alçıdaki isimlere dikkat et. Küçükçekmece Askerlik Şubesi'nde bu kadar erkek ismi kayıtlı değil. Anakonda Ziya kim lan? Ya ilk defa duyduğum isimler var yemin ediyorum ya.
Ahmet arkadaşlarım onlar.
Alçı alçı değil anasını satayım. Saatli marif takvimi be. Doğacak oğluna seç buradan isim koy. Bütün keyfimi kaçırdın Salih abi ya.
Salih abi beni hiç sevmiyor değil mi?
Sen Salih abiyi zerre tanımamışsın. O öyle bir insan değil.